Herkese merhaba. Bayramda yediğimiz o fazla fazla yemekleri telafi edecek iki sağlıklı hurmalı tarifle geliyorum size. O zaman hadi başlasın bayram detoksu. Başlamadan önce ben Ece Vahapoğlu, sağlıklı yaşam ve sporla iç içe yaşayan, yıllardır iç içe yaşayan bir sunucu, yazar, spor eğitmeniyim, wellness ve yoga eğitmeniyim. Sosyal medyayı çok aktif kullanıyorum. Yıllardır sağlıklı yaşamla ilgili, beslenmeyle ilgili, sporla ilgili, wellness'la ilgili içerikler üretiyorum. 1,5 yaşında da bir oğlum var. Şimdi de anne ve çocuk üzerine de sağlıklı paylaşımlarda bulunuyorum. O yüzden benim için sağlıklı yaşam çok çok önemli. Hem yetişkinler hem de çocuklarımız için böyle güzel pratik tarifleri de sizlerle paylaşıyorum. Hem de her zaman fit, enerjik ve dinamik olmamızı istiyorum. Öyleyse gelsin bakalım lezzetli ve sağlıklı tarifler. Evde olduğumuz bu dönemde herkes gibi ben de biraz ipin ucunu kaçırdım. Tatlı krizlerine karşı koyamıyorum. O yüzden tatlı için size harika bir tariften önce önlüğümü giyeyim, hazırlanayım, biraz da anlatayım bu tatlı krizlerini, açlık krizlerini nasıl çözeceğiz diye. Ben ne yapıyorum? Ben doğal şeker tüketiyorum. Yani hurma yiyorum. Hurma gerçekten çok doyurucu, besleyici, yüksek protein ve lif ihtiyacımızı da karşılıyor. Ben spordan önce, spordan sonra, gün içinde ara öğün olarak kahvaltıda gerçekten ya da böyle canım çok şeker çektiğinde, tatlı çektiğinde hemen hurmalı bir şeyler, bazen de tek başına hurmayı ağzıma atıyorum. Hurma yediğim zamanlar uzun süre acıkmıyorum, tok kalıyorum ve enerjik kalıyorum. Tabii oğlum Efe'nin peşinde koşturunca da ne kadar enerjiye ihtiyacım olduğunu tahmin edebilirsiniz. Hurmada da daha önce de size bahsetmiştim. Gratis'te satılan Jomara hurmalarını tercih ediyorum. Bademlisi ve sade olanı var. Bu hurmaları tercih etmemin sebebi bir kere büyükler, iri ve tadı çok lezzetli. Sanki içinde böyle karamelimsi bir tat var, ağızda bırakıyor. O çok çok güzel, lezzetli. Bir de bence en önemli artısı organik tarımda, organik tarım yöntemiyle üretiliyor. O yüzden benim için artıları çok çok lezzetli, sağlıklı ve güvendiğim bir marka. Şimdi hurmalı ilk tarifimize geçelim. Bu ilk tarifi kahvaltıda tüketebilirsiniz. Ara öğün olarak tüketebilirsiniz. Size enerji verecek. Aynı zamanda içindekiler çok sağlıklı. Hem tatlı krizlerinizi çözecek hem de böyle bir detox zamanlarında da tüketebileceğiniz bir tatlı alternatifi olacak. İlk tarifim hurmalı sağlıklı enerji bar. Hurmalı enerji barının malzemelerini göstermek istiyorum.
Tabii ki ana malzememiz hurma olacak. Bu hurmaları ıslatacağım ve bekleteceğim suda. Kuru kayısı, onları da ıslatacağım. Ceviz, kuru üzüm, fındık ve biraz bal. Şimdi ıslatmaya başlayacağım. Paketi açıyorum. Bu bir paket bize yeterli. Yaklaşık işte 10 tane hurma koyabiliriz. Zaten bunlar çok iri hurmalar. Çekirdeklerini çıkartıyorum ve direkt ıslatacağım kabın içine koyuyorum. Evet, hurmaları koydum. Şimdi bu kayısıları da içine ekliyorum. Bütün hepsine ılık su ekleyeceğim. Ilık suda 15-20 dakika bekletebilirsiniz. Tabii yumuşaksa hurmalar, ki bizimkiler yumuşak, bu kadar bekletmenize de gerek kalmayacak. Bu ılık suda bir 15 dakika bekleyecek. Hurmaları ve kayısıları ıslattık, bekledik, suyunu aldım. Şimdi karıştırmak için bunu blenderın içine alıyorum. Ve diğer malzemeleri içine ekliyorum. Ceviz, fındık, ceviz de tek kullanabilirsiniz. Fındık da, fıstık, istediğiniz malzemeleri koyabilirsiniz. Biraz kuru üzümümüz, yani şöyle bir avuç kadar ve bal ekliyorum. Balı karışımı yaptıktan sonra bunu tepsiye dizdiğimizde de balı ekleyebilirsiniz ama ben hepsini bir şekilde birlikte yapmayı tercih ediyorum. Evet, karışımı alıyorum. Biz birazcık da arada su ekledik içine. Çünkü sert olduğu için her zaman çok rahat karışmayabiliyor. Önce fındıkları, cevizleri de aslında blenderdan geçirip hurmaları, kayısıları sonra da ekleyebilirsiniz. Nasılsa alışkanlığınız öyle yapın. Karışımımızı böyle bir pişirme kağıdı, yağlı kağıt olan tepsiye koyuyoruz ve bunu buzlukta 1 saat bekleteceğiz. Ondan sonra da donacak ve keserek istediğimiz gibi yiyeceğiz. Bu arada kare borcam benim evde yoktu. O yüzden böyle yuvarlakta kullandım ama kare daha güzel olacaktır. Dolaba koyuyoruz.
Evet, hurmalı ikinci tarifimiz geliyor. Bu tarifimiz de yine çok pratik, yapması da tüketmesi de çok pratik. İkinci tarifimiz hurmalı detox içeceği. Detox içeceğimizin hemen malzemelerini size söyleyeyim. Tabii ki hurma var. Hurma, 3 tane hurma yeterli. Çekirdeklerini alacağız. Yeşil elma, yarım yeşil elma. Ben armut kullanacağım ama ananas varsa ananas, bir dilim ananas da kullanabilirsiniz. Bir çay kaşığı tarçın ve biraz da tabii bunu sulandırmak için de birazcık su. Şimdi geçiyorum. Önce şunların çekirdeklerini ayıklayayım. Ben bunu böyle bile yerim yani. Bu kadar güzel. Ama şimdi size tabii tarif yapıyorum. Normalde ben böyle gün içinde canım tatlı çektikçe paketinden bir tane bir tane alıyorum bu Jomara hurmaların. Evet, içine koyalım. Elmayı da biraz küçük küçük yapayım. Tarçınımızı da koyduk. Biraz su da ekleyelim. Ve karıştıralım. Smoothie'de sevdiğim şey böyle gerçekten içinizden gelen, sevdiğiniz, tabii ki faydalı karışımları bir araya getirebiliyorsunuz. İstediğinizi karıştırabiliyorsunuz. Ben mesela ananas yerine armut koydum. Siz başka bir şey koyabilirsiniz. Ve smoothie'miz hazır. Evet, tariflerimiz hazır. Ben smoothie'mi içeceğim ve aldığım enerjiyle dedim ki hareketsiz kalmayayım, spor yapayım. Çünkü her gün mutlaka hareket ediyorum, spor yapıyorum. Siz de bu hurmalı tariflerle ve spor yaparak aldığınız sağlıksız kalorileri telafi edebilirsiniz. Lütfen hareketsiz kalmayın ve sağlıklı beslenin. Siz de Jomara hurmalarıyla bu güzel iki tarifi yapabilirsiniz. Hadi ben spora, siz de bu hurmalı tarifleri deneyin. Gratis mağazalarından ve gratis.com sitesinden Jomara hurmaları alabilirsiniz. Tabii ki bu videoyu beğenmeyi, Gratis kanalına abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Bizi takipte kalın, hoşça kalın. İki harika hurmalı tarifle geliyorum size. Öyleyse Sola mıydı, sağa mıydı karıştırıyorum. <laughs> Bir daha, bir daha. Ve tepsiye koyacağız. <laughs> Doldu mu şimdiden daha buzdolaba koymadan?
Kapağını açsana.
Siz de bu hurma... <laughs> Konuşamadım. Bir daha. <clears throat> Siz de bu hurma...
<laughs> Yeter.
<laughs> Tamam. Siz de bu hurmalı tariflerle aldığınız sağlıksız kalori... <laughs> Bir daha. Ay Allah'ım konuşamadım.